gündemimize aldık ve bu konu üzerinde her gün yeni projeler üretiyoruz. Ve bu şekildeki yeni ürettiğimiz projelerin ilkini de bugün hayata geçirmiş olacağız. Biliyorsunuz futbol tüm dünyada büyük bir endüstri haline gelmiş durumda. Trendyol'la yaptığımız bu anlaşmanın Türkiye'de futbol ekonomisinin daha da büyümesine yapacağı etkinin yanı sıra futbolumuzun marka değerine de büyük katkı sağlayacağına eminim. Süper Lig'imiz şu an dünyanın en değerli on ligi arasında yer alıyor. Ancak biz bunu yeterli görmüyoruz. Yine aynı şekilde biliyorsunuz Avrupa'nın en değerli altıncı ligi durumunda. Trendyol'un vereceği destekle birlikte futbolumuzun gözbebeği Süper Lig'de rekabet, heyecan ve kalitenin daha da artacağına ve hem Avrupa'da hem de dünyada futboldaki konumunu daha da yükselteceğine inanıyorum. İnşallah bu sayede Avrupa kupalarında mücadele eden kulüplerimiz daha büyük başarılara imza atacak ve bize ve halkımıza büyük bir sevinç yaratacaklar. Bu da çünkü milli takımımızda da biliyoruz, son iki maçımızda galip geldiğimizde tüm ülke olarak büyük bir sevinç yaşadık. E yine trendyol az önce bahsettiğim gibi Türk milli takımının da sponsoru. Aynı şeyi inşallah Türkiye'de trendyol Süper Lig olarak yaşayacağız. Bunun yanında yine Trendyol'un birinci Lig'de isim sponsoru olması bu ligde mücadele eden Anadolu takımlarımızın da daha güçlü hale gelmesini sağlayacak. T F F birinci Lig hem futbol hem de mücadele anlamında daha çekişmeli hale gelmesi, e, Süper Lig'in kalitesinin artmasına da yine pozitif olarak yansıyacak. Bu işbirliğimiz süresi içerisinde Süper Lig ve birinci Lig'deki otuz dokuz kulübümüzün yeni yetenekleri Türk futboluna kazandırmasına, uluslararası Arda gibi yetenekler yetiştirmesi ve Türk yıldızlarının dünyada daha çok kendini göstermesinde ve yetişmesinde büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Onun için bunu sadece Süper Lig'deki yarışmayı değil, aynı zamanda Türk yeteneklerinin de futbolumuza kazandırılmasında büyük bir katkı sağlayacağını özellikle altını çizerek söylemek istiyorum.
Bizim bu yapılan çalışmalar biliyorsunuz milli takımımıza da katkı sağlıyor. Böylelikle genç yeteneklerin artmasıyla Türk milli takımı geniş ve kaliteli bir oyuncu havuzuna sahip olacak. Diğer taraftan biliyorsunuz trendyol bu sene faaliyete geçireceğimiz Web üç tabanlı spor portalimiz var. Bu spor portali içerisinde süperlig nokta com olarak satış ve yeni nesil dijital oyunlaştırmalar ile işbirliğimizi daha da derinleştirerek yeni bize bir takım imkanlar sağlayacak. Bu sayede futbolu daha geniş kitlelere taşımış olacağız. Bu da son derece önemli. Ben sözlerime burada son verirken Trendyol Grubu ile işbirliğimizin Türk futboluna ve liderimize hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye Futbol Federasyonu tüm Süper Lig ve birinci Lig kulüplerimiz adına Trendyol Grubu Başkanı Sayın Çağlayan Çetin'e ve tüm ekibine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Biz sponsorluğu bir sponsorluk anlaşması olarak görmüyoruz. Biz sponsorlukları her zaman altını çizerek söylüyorum, bir iş ortaklığı olarak görüyoruz. Onun için sponsorlarımızın bizle yaptığı anlaşmalarda mutlaka karşılıklı iki tarafa da katkı sağlayacak şekilde geliştirmek için hep bu konuda çaba içerisinde olacağız. Sponsorumuzu memnun edebilmek için her konuda destek vereceğiz. Ve ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Mehmet Büyükekşi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de Sayın Büyükekşi'nin bahsettiği gibi iş ortaklığımızın artık yeni ismine sözü verelim. Trendyol Grubu Başkanı Sayın Çağlayan Çetin'e sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, Türkiye Futbol Federasyonu kıymetli yöneticileri, spor camiamızın ve spor basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Futbol Federasyonu'nda bizleri bir araya getiren değerli T F F Başkanımıza ve T F F yetkililerine de öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada bizler için çok anlamlı bir işbirliğini duyurmak için bir araya geldik. Biz Trendyol olarak sporu ülkemizin ortak değeri olarak görüyoruz. Sporun hepimizi birleştiren gücüne yürekten inanıyoruz. Bu nedenle de Türkiye'nin Trendyol olarak spora ve sporcularımıza farklı alanlarda destek olmaktan gurur duyuyoruz. Sayın Başkanımın da bahsettiği gibi iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılından bu yana da futbol milli takımlarımızın resmi sponsoruyuz.
Ayrıca hepimizi derinden yaralayan altı Şubat depremleri sonrasında Sayın Büyükekşi'nin buradaki girişimleri sporun birleştirici gücünü göstermesi bakımından çok önemliydi. Başkanımızın, başkanımızın da girişimleriyle afet bölgesinin yeniden imarı ile gerçekleş-, gerçekleştirilen Omuz Omuza kampanyasına biz de trendyol olarak bir destek verdik. Ayrıca ligden çekilmek zorunda kalan Atakaş Hatayspor'un sahalara geri dönmesi için yanlarında olduğumuzu yakın zamanda buradaki salonda duyurmuştuk. Atakaş Hatayspor'un göğsünde trendyol Yemek olarak yer almaktan ve de-, bu değerli takımını desteklemekten büyük mutluluk duyuyoruz. Aynı desteği trendyol Yemek olarak UNESCO gastronomik şehri olan Gaziantepspor'umuza da vereceğiz. Bugün ise Türk futboluna desteğimizi ve Türkiye Futbol Federasyonu ile işbirliğimizi farklı bir seviyeye taşıyoruz. Süper Ligimizin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda yoluna trendyol Süper Lig olarak devam edecek olması bizim için büyük bir mutluluk, büyük bir gurur. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bu yalnızca Trendyol'un değil, Türkiye'nin dört bir köşesinde üç yüz bin satıcımızın, beş yüze yakın üreticimizin ve otuz milyona aşkın müşterimizin de sponsorluğudur. Bütün trendyol ailesinin sponsorluğudur. Süper Ligimiz, başkanımızın da bahsettiği gibi dünyanın en değerli on lig arasında yer alıyor. Ayrıca Avrupa'nın da en güçlü altıncı ligi arasında. Biz de trendyol olarak Avrupa'nın en büyük beş e-ticaret şirketinden biriyiz. Hedeflerimiz başkanımızın dediği gibi örtüşüyor. Bizim de amacımız inşallah Avrupa'da en büyük e-ticaret şirketi olmak. Bizimle beraber Türkiye Futbol Federasyonu'nu ve Türkiye Ligi'ni de inşallah Avrupa'da daha büyük sıralamalara getirmek. Futbolumuzun ve Süper Lig'in marka değerini daha da yükselterek kulüplerimizin ve ligimizin çok daha üst sıralara yükselmesini her zaman destekleyeceğiz. T F F ile imzaladığımız bu anlaşmanın on beş ilimizde on dokuz takımın mücadele edeceği birinci Ligi de kapsamına bizleri olması bizi ayrıca mutlu ediyor. Birinci Lig'e sağlayacağımız destekle özellikle Anadolu'daki kulüplerimiz için önemli bir katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Ülkemizin seksen bir ilindeki satıcılarımızla, operasyonlarımızla Anadolu'daki kulüplerimizin de bu sezonda daha da güçlenerek yollarına devam etmeleri için sinerji olanakları yaratacağız. Hepinize söz verebilirim. Şimdiden hem Başkanımız Mehmet Bey'le hem Murat Başkan'dan projeleri düşünmeye, geliştirmeye başladık. Yakın zamanda bu güzel projelerimizi de sizlerle paylaşacağız.
Bu işbirliğimizi aynı zamanda ülkemizde yeni dünya yıldızları çıkartma vizyonu sunacağı katkı anlamında çok önemsiyorum. Böylece futbolun geleceğine, gençlerimizin yeteneklerini geliştirmelerine olanak sağlayacağız. Yine biz trendyol olarak bildiğiniz gibi Türkiye'de en fazla yazılım mühendisi çalıştıran, iki bin üzerinde yazılım mühendisi çalıştıran, onlardan da dünyanın en iyi yazılım mühendislerini çıkartan bir kurumuz. Buradaki hedefimiz de Türk gençlerine hem teknolojide hem sporda inşallah daha e, ileri e, yolları açmak. Aslında bu birliktelik o yüzden Trendyol'un hikayesiyle çok örtüşüyor başkanım. Biz bundan on üç yıl önce bu topraklarda doğduk. Bu ülkenin değerleriyle bugün dünyanın önde gelen teknoloji şirketlerinden biri haline geldik. Trendyol olarak Türkiye'nin geleceğine inanıyoruz. Ülkenin geleceğine yatırım yapıyoruz. Bu anlamda Türk futbolunun yarınlarına inşa eden T F F ile vizyonumuz, değerlerimiz ortak. O sebeple T F F ile imzaladığımız bu anlaşmayı sponsorluk anlaşmasından çok daha ötesinde bir yerde bir vizyon birlikteliği, bir ortaklık olarak görüyorum. Sayın Başkanım, sizlerle beraber yürümek bizim için bir sponsorluktan hakikaten çok daha fazlası. Ülkemizin futbolcularının, takımlarının gelişmesinde kritik bir rol üstlenen bu ligin destekçisi olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Trendyol'un da destekleriyle daha da büyüyüp yeni yetenekler keşfederek Süper Ligimizin başarılarına daha da geniş kitlelere duyurabileceğinize inancım sonsuz. Bugün olduğu gibi bundan sonra da Türk sporunun gelişmesi için elimizden gelen her türlü çabayı trendyol olarak göstereceğiz. Spor camiamıza, futbol severlere ve ülkemize hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Sayın Çağlayan Çetin'e de konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de sözü Süper Lig Kulüpler Birliği Başkan Vekili sevgili Süleyman Vurma'ya bırakıyorum.
Sayın Başkanım, Sayın e, Çağlayan Çetin Beyefendi e, ve burada bulunan değerli dostlarımıza e, konuşmama başlamadan önce en derin saygılarımı ve sevgilerimi sunmak istiyorum. Türk futbolu vahim kelimesiyle bile izah edilemeyecek ekonomik zorluklar yaşarken e, dünyada ve ülkemizde de çok ciddi ekonomik problemler olduğu bir sırada Trendyol'un e, harika sayılabilecek bir e, desteği e, Türkiye Süper Lig kulüpleri adına çok önemli ve çok değerlidir. Bundan dolayı gerçekten e, çok heyecanlı ve mutluyuz. E, ger- sporcuya ve spora destek vermek çok kolay bir şey değildir. Birçok firma vardır, çok zengindir ama e, para vermek öyle çok kolay bir iş değil. Karşılığında ne alırsanız alın, para vermek çok zor iştir. Bundan dolayı Trendyol'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çok Türk futbolu ve Türk futbol ailesi bu zor dönemden geçerken Trendyol'un verdiği bu desteği hiçbir şekilde unutmayacaktır. Bizim Süper Lig kulüpleri olarak ödevimiz de şu olmalıdır ve bunu, bunu, bu olacağından da yüzde yüz eminim. Bu anlaşmayı onurlandırmak, aldığımızın yüz katını Trendyol'a geri vermek bizim ödevimiz olmalıdır. Bütün kulüp başkanlarımızla da bizzat tekrar görüşerek bunu yapmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bu arada e, göreve geldiği günden beri e, özellikle futbol ekonomisine destek vermek için olağanüstü çaba sarf eden Sayın Başkanımız ve Türkiye Futbol Federasyonu yetkililerine de e, bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Umut ediyorum ki Türk futbolu bu ekonomik e, problemler sarmalından bu değerli çalışmalar sayesinde e, kurtulacaktır. Verdiğiniz destekten dolayı e, tekrar hem Sayın Başkanıma hem de Trendyol'a e, sonsuz teşekkür ederim, saygılarımla.
Sayın Hurma'ya da teşekkürlerimizi iletiyoruz ve sözü birinci Lig Kulüpler Birliği Başkanı Sayın Murat Özkaya'ya bırakıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir gün. Hayat hep birlikte daha güzel günlere bizi taşıyacak. Ben Süleyman abinin ilk lafıyla başlamak istiyorum. Türk futbolu vahim dedi. Ben Türk futbolunun vahim olduğuna inanmıyorum. Vahim bir durumda olduğuna hiç inanmıyorum. Sadece eksik kalan şeyleri yeni federasyonumuzla hızlı bir şekilde tamamlıyoruz ve Türk futbolunu ileriye taşıyoruz. Bence eksiğin var olduğu yer inanmamış olmak. Kimse Türk futboluna inanmıyor. Herkes kendi yolunun üzerinde yürümeye çalışıyor ve başarıyı o günkü kazanç olarak görüyor. Yarının yeni bir gün olduğunu unutuyor. Şimdi çok teşekkür ederim Trendyol'a. Bir kere her şeyden evvel Türk sporu sponsoruna sahip çıkmayı bilmeli. Bu sadece bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Tek başına bir iki kişinin eliyle yukarı taşınabilecek ve sponsor olmuş olan firmayı daha yukarıya getirebilecek yapıya sahip değiliz. Burada en büyük görev basına düşüyor. Sevgili basın, hep söylüyorum, her yerde her zaman sponsora sahip çıkın. Farkında mısınız bilmiyorum. Türk sporunda sponsor sayısı da artıyor. Neden? Kavga yok. Sorunlar daha aza indirgenmiş ve çözüm yoluyla, istişareyle doğru zemine oturtuluyor. Bunun için federasyona burada tekrar teşekkür ediyorum. Geçen gün de aynı şeyi genel kurulda söylemiştim. Kavganın olmadığı yerde herkes olmak ister. Kavganın olduğu yerde sadece suçlular vardır. Bizler suçlu değil, bir temaşa futbolu, temaşeyle halkı Ve toplumu bir yere getirmeye uğraşıyoruz. Gelelim sponsorluk konusuna. Trendyol'un bize açtığı yolu e, futbolun yeni yolu olarak kabul ediyorum ben. Eğer başkanımız da bunu bugünü milat kabul edip bugün bu e, anlaşmayı imzalamaktan gurur ve onur duyuyoruz. Bu Türk futbolu için yeni bir yol olsun. Hep birlikte olsun. Basına biraz evvel söylediğim gibi aynı şeyi taraftara da söylüyorum. Statları doldurun. Lütfen gelin. Sizlerin olmadığı yerde sponsorların olması imkansız. Sponsorların olmadığı yerde yeni oyuncuların, yeni neslin çıkması imkansız. Her şey size düşüyor. Taraftar demek oradaki güç demek. Sizler varsanız Türk futbolu var. Eğer taraftar yoksa futbol yok. Sponsor yok. Dönüp baktığımızda içimizdeki başarılı insanlara sahip çıkalım. Nasıl basına ve taraftara iş düşüyorsa yöneticilerimize de iş düşüyor. Lütfen kavga etmeyelim. Bakın yanımızda bir yöneticimiz var. Adı Süleyman Hurma. Yıllardır Türk futboluna hizmet ediyor ve Türk futbolu için mücadele ediyor. Yaptığı o kadar çok güzel iş var ki. Ama takdir edemiyoruz. Niye? Çünkü birbirimizle kavga ediyoruz. Değerli insanlarımıza sahip çıkalım. Değerli sponsorlarımıza sahip çıkalım. Çıkalım ki Çağlayan Bey'den seneye beş yüz milyon T L isteyelim. Ben sadece Birincilik Kulüpler Birliği olarak. Bugün bunları neşeyle ve gururla sizlere anlatırken mutlu oluyorum. Size ihtiyacım var. Hep birlikte federasyonumuzun önderliğinde gelin Türk futbolunu ileri taşıyalım. Sevgili yayıncı kuruluş, alt ligleri az zaman ayırmayın. Daha fazla zaman ayırın. Taraftara daha fazla zaman ayırın. Onlar da varlığının ne kadar önemli olduğunu bilsinler ki hep birlikte Türk futbolunu geçmişteki en güzel yerine ulaştıralım. Ben dünü hiçbir zaman tartışmadım. Dün bitti. Yarın yeni bir gün. Burada bizim için mücadele eden Sayın Mehmet Büyükekşi'ye ve çalışan, onunla birlikte olan ekibine teşekkür ederim. Ama bu yetmiyor. Lütfen daha fazla çalışmalı. Ben biraz evvel saatte iki yüz elli kilometre hızla gelirken daha erken gel demişti. Biz erken gelemeyiz. Biz iki yüz elli kilometre hızla gitmemiz gerekiyor. Bu ülkenin buna ihtiyacı var. Hep birlikte size ihtiyacımız var. Taraftar, basın ve doğru saygılı yöneticilere. Burada tekrar Süleyman Bey'e teşekkür ediyorum. Türk futboluna kattığı değerler için.
Ayrıyetten Çağlayan Bey de bu yüz milyon lira biraz az geldi ama bu kadar konuşmadan sonra ben eminim ki e, biz birincilikteki tüm takım arkadaşlarım mücadele ettiğim nasıl e, geçen sene playoff'u değiştirip daha renkli hale getirmişti Sayın Federasyon Başkanımız. Şimdi Çağlayan Bey'den ben bir şey rica edeceğim. Eğer kabul ederse tabii ki. E, ilk üçe giren takımlara biraz daha fazla para e, ödül vermesini rica edeceğim. İnşallah o ödülü de birlikte e, kupaları kaldırırken Türkiye'ye göstereceğiz. Sizden ricam ilk üçe biraz dokunmanız. <laughs> Hep birlikte.
Sayın Özkaya'ya da teşekkür ediyoruz. Anlaşmanın kapsamını daha da genişletiyor <laughs> şu anda. Ve geldik o ana. Şimdi imzalar atılacak ve artık resmi olarak ligimizin ismi değişmiş olacak. Yeni ismiyle sezona başlıyor olacağız. Heyecanlıyız. Genç bir kitleye de aslında ulaşmamızı sağlayacak Trendyol. Hep istediğimiz o Z kuşağı içinde belki bir adım olacak. Evet, Mehmet Büyükekşi ve Çağlayan Çetin'den imzalar geldi. Kocaman bir alkış alalım. Yeni dönem iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu Trendyol Süper Lig, Trendyol birinci Lig olarak anılacak. Fotoğrafçı arkadaşlar, basın mensuplarımıza da izin verelim. Evet, dünyanın ilgisini çekmek için, daha çok çalışmak için markalara ihtiyacımız var dedik ve bugün Trendyol'la o anlaşma gerçekleşti. Bir de ayakta rica edeceğiz fotoğraf sizlerden, alkışlarla. Sizleri bir de kürsünün önüne rica edebilirsek, sizleri daha net görebilmek için. Sayın Başkan, kürsünün önüne de günün hatırası pozumuzu alalım. Sizleri alalım, sonrasında da aile fotoğrafını alacağız. Bir dakika bekletelim. Voleybol mini takımlar, Hatayspor'a destek, T M O K'a destek ve şimdi de Süper Lig ve birinci Lig'e desteğiyle Trendyol aramızda olmaya, spora destek olmayı sürdürüyor.
Ve bir de aile fotoğrafı olacak tabii şimdi. Hem e, T F F ailesini hem Trendyol ailesini büyük bir aile olduğunu göstermek için artık bu işbirliğinin kapsamında hatıra fotoğrafı için sahneye davet ediyorum. Evet, bugün itibarıyla başlayan bu işbirliğinde umuyoruz ki gelecek yıllarda yeni yıldızları görmüş olacağız Trendyol Süper Lig ve birinci Lig işbirliği sayesinde.